Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizler için hazır yufka ile yapılan çok güzel bir börek tarifi hazırladım. Yapımı hem çok basit hem de kullandığımız sos sayesinde el açması lezzetinde bir börek oluyor. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen hazırlamaya başlıyorum. İlk olarak böreğin sosunu hazırlıyorum. Bunun için derin bir kabın içine bir çay bardağı sıvı yağı alıyorum. Bardak ölçüsü yüz yirmi beş mililitre. Daha sonra bir çay bardağı suyu, iki yemek kaşığı unu ve son olarak da yarım paket kabartma tozunu ekledikten sonra sosu güzelce karıştırıyorum. Sosu pürüzsüz olana kadar güzelce karıştırdım. Şimdi kenara alıyorum. Daha sonra börekleri hazırlamaya başlıyorum. üç tane günlük taze yufka kullanıyorum. İlk olarak yufkanın bir tanesini tezgaha açıyorum. Daha sonra üzerine hazırladığım sostan süreceğim. Yufkaya sostan beş altı kaşık kadar döküyorum. Daha sonra fırça yardımıyla yufkanın her yerine gelecek şekilde sürüyorum. Sosun içerisinde un olduğu için biraz koyu kıvamlı oluyor. Bu yüzden ince tabak halinde sürmemiz yeterli olacaktır. Bu arada henüz kanalıma abone değilseniz abone olarak ve videomu sonuna kadar izleyerek bana destek olursanız çok sevinirim. Sosu her yerine gelecek şekilde güzelce sürdüm. Şimdi bıçak yardımı ile yufkayı bu şekilde önce ortadan ikiye bölüyorum. Daha sonra bu şekilde tekrar diğer taraftan da ortadan ikiye bölüyorum. Yani bir yufkayı dört eşit parçaya bölmüş oluyoruz bu şekilde. Ben iç harcı olarak lor peyniri kullanıyorum. İsterseniz farklı malzemelerle de hazırlayabilirsiniz. Patatesli, pırasalı veya ıspanaklı da hazırlayabilirsiniz. O şekilde de çok güzel oluyor. Gördüğünüz gibi yufkaları bu şekilde dört parçaya böldükten sonra iç harcını ekliyorum. Yufkaların uç kısımlarına gelecek şekilde lor peynirini yerleştiriyorum. Yufkaların tamamını iç harcını ekledikten sonra şekil verme işlemine başlayacağım. İç harcını ekledikten sonra iki ucunu bu şekilde hafif katlıyorum. Daha sonra yufkayı ne çok sıkı ne de çok gevşek olmayacak şekilde sarıyorum.
Rulo yaptıktan sonra bu şekilde sararak son şeklini veriyorum. Gördüğünüz gibi şekil verme işlemi çok kolay. Hem de görüntüsüyle harika bir börek tarifi. Çok kısa sürede hazır hale geliyor. Acil misafiriniz geldiğinde ya da kahvaltılarınıza çabucak hazırlayabilirsiniz. Diğer yufkaları da aynı şekilde hazırlıyorum. Daha sonra börekleri fırın kağıdı serdiğim tepsiye dizeceğim. Bu arada fırınımı ısınması için yüz seksen dereceye ayarladım. Isındıktan sonra börekleri hemen pişirmeye başlayacağım. Hazırladığım börekleri tepsiye aldım. üç yufkadan bu şekilde on iki tane börek elde ettim. Ayrıca kullandığım malzemeleri ölçüleriyle birlikte videonun altındaki açıklama kısmına ekledim. Oradan da bakabilirsiniz. Böreklerin tamamını hazırladım ve tepsiye aldım. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Şimdi iki yumurta sarısına bir yemek kaşığı sıvı yağ ekledim. Öncelikle güzelce karıştırıyorum. Daha sonra böreklerin üzerine sürüyorum. Videomu buraya kadar izlediyseniz küçük de olsa bir yorum yaparsanız çok sevinirim. Ayrıca bu videoyu görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla da paylaşabilirsiniz. Böreklere yumurta sarısını sürdükten sonra üzerlerine çörek otu ve susam serpeceğim. İsterseniz sade bir şekilde de yapabilirsiniz. Çörek otu ve susamı böreklerin orta kısımlarına serpiyorum. Tüm börekleri aynı şekilde hazırladıktan sonra önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında altı ve üzeri güzelce kızarana kadar pişirelim. Börekler pişti, fırından aldım. İlk sıcağı çıktıktan sonra sizlere daha yakından göstereceğim. Böreklerin ilk sıcağı çıktı. Şimdi bir tane alarak sizlere gösteriyorum. Gördüğünüz gibi üstü ve altı çok güzel kızardı. Görüntüsü ve sunumuyla çok güzel bir börek oldu. Kesinlikle sizlere de tavsiye ederim. Börekleri servis tabağına alıyorum. Daha sonra böreklerin iç dokusunu sizlere daha yakından göstereceğim.
Börekleri servis tabağına aldım. Şimdi bir tanesini bölerek sizlere iç dokusunu göstereceğim. Dışarısı çıtır çıtır, içi yumuşacık, çok lezzetli bir börek oldu. İçerisi kat kat, el açması lezzetinde harika bir tarif oldu. Kesinlikle sizlere de tavsiye ederim. Videomu beğendiyseniz abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Bugünlük de bir videonun sonuna geldim. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Yeni videolarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.